Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Simulator oynuyoruz Roblox'ta. Şimdi arkadaşlar ben bir şöyle etrafı... Arkadaşlar size bir de petlerimi göstereyim. Bir sürü pet aldım video çekmeden önce. Bir sürü arkadaşlar. Şöyle bunlar bir de çok güçlü arkadaşlar. Şu glitch olan çok fazla güçlü. Ben bir öbür yere gideyim. Bakın arkadaşlar.
Şuradan şey para şey alsana.
Evet, ben bunları aldım arkadaşlar. Bir tane daha alak. İnşallah güzel çıkar. Hadi.
Aynısı inşallah.
Hadi.
Yes.
Yes, bu bizde yoksa.
Aynısı çıkmadı.
Şimdi arkadaşlar şunu hiç seçmedik. Bakın bak. Şöyle şunu bakın.
Şu.
Bunu hiç seçmedik.
Çok paraymış ha.
20. Evet arkadaşlar.
Ne çıkacak?
Yumurta açalım biraz.
Yes.
Bu bizde vardı sanırım ama neyse yine de. Allah hadi hadi.
Hadi oğlum.
Ne çıkacak?
Yes.
Ye, bu bizde yoktu.
Bundan biz buna hiç almadık.
Evet arkadaşlar bakın bunu diyor. Şundan hiç almamışık. <clears throat> Arkadaşlar şöyle almadık işte.
Şunu açsana şunu.
Ama biz onu almıştık arkadaşlar. Bu ne? Aa, bir tane şey gelmiş. Şöyle arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Oo, şuraya para gelmiş. Aldım arkadaşlar. Şöyle üst kattaki yeri açabiliyor muyum acaba arkadaşlar? Şöyle şuna bir. Evet. Şimdi şunu açacağım.
Şu açılıyor mu? Hadi. Açılıyor.
Açılmıyormuş.
Öbürüne bakalım.
Bakın öbürüsü açılıyor mu arkadaşlar? <clears throat> O 1000 diamond'ımız var mı?
Yok.
1000.
O bir milyon.
Tamam arkadaşlar, biz de onu toplamaya çalışalım arkadaşlar.
1 milyon.
Şimdi arkadaşlar şöyle şunları alabiliyor muyum?
Bunları alınca şey onlar gelir.
Şöyle gidelim arkadaşlar.
Bir sürü şey kazanıyoruz. Pet kazanıyoruz böyle.
Evet arkadaşlar, bir sürü pet kazanalım.
Bak şu şeyi açsana.
Şimdi böyle arkadaşlar elmasları toplayalım. <gasps> Bir de ben video çekmeden çok gelişmiştim zaten bunda. Pet Simulator'da. İnşallah Samet abi çıkar arkadaşlar. Karşıma Samet abi çıkarsa çok iyi olur.
Al orada. Biraz bunlardan kal.
Kim orada? Ha tamam. Onları da alalım arkadaşlar. Çok fazla çıkıyor. Şöyle arkadaşlar çok güzel işte. Tam kaç tane çıktı lan burada? 74K oldu.
74 bin.
Şimdi arkadaşlar böyle. Şöyle şunu niye almıyor? Ha tamam arkadaşlar aldı. Diamond Press level 6.
Uzaya geçsene.
Oo, level 6'ya geçmişiz.
Uzaya geçsene.
Tam uzaya gideyim. Uzay değil orası. Bakın arkadaşlar ben bir de buraya geçmiştim. Orada ne var onu çok merak ettim. Oraya gitsene. Evet ben de oraya gideceğim. Arkadaşlar buraya gidiyorum. Bakın buraya gideceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Bir sürü elmas kazandık. Oo, 3 tane pet kazanmıştık lan. Ha biliyorum.
Şimdi şöyle bu ne işe yarıyor?
Bu neymiş? Oo, yükseltme.
Bu yükseltme. Neyse ben bunu yükseltmeyeceğim.
Pet alma bile var.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar.
Bunlar ne?
Onlar lazım bir şey değil. Şöyle arkadaşlar biraz şunlardan da toplayalım bir tane. Aa, bunun kırılması 4 yıl tutar. <laughs> Şuradaki şeyi de açalım ya.
Bu neymiş?
Bizim paramız çok var çünkü.
Şu arka taraf. Oo, açma bir.
Orada da çok şey var.
Aa, hemen açılır ki bu. Bizde o para var.
Evet arkadaşlar.
Hadi açalım.
Dur.
Orada bir sürü şey çıkar.
Şimdi arkadaşlar çok iyi bir şey yaptım. Böyle bir buraya açık. Nasıl açık lan? Öbür tarafı açtım ama bunu açamıyorum. Dur. Ha, tamam. Geçtik.
Yes. Ve açtık.
Oo, plaj yeri.
Oo, bir sürü paralar. <gasps> Kasaya bak.
Kasa var lan bunda.
Kasayı aç.
Bunda ne çıkacak?
Sen ne çıkacak acaba?
Oo, çok iyi.
Oy. O öbür tarafı da açacak mı? Bizde o para da var. Açacak ya.
Yok ya. Çok iyi. Böyle arkadaşlar çok iyi bir şey. Şöyle şunları da toplayalım bir. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Biz şuraya doğru gidelim arkadaşlar.
Bu ne?
Bu ne? Burada bir şeyler satın alıyor sanırım arkadaşlar.
Oy. Bunları satıyoruz.
Ha, bunları satma. Hayır satıyor. Hayır. Satmıyor. Neyse. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.